Merhaba arkadaşlar, arkada kuş sesleri olabilir. Her türlü geliyorlar. Hani bak şöyle bir özellik var. Bir de bu uygulamada şöyle bir özellik var. Yani bunu daha yeni öğrendim. Bu uygulamayı daha yeni başladım. O yüzden de kayıtlarda bir sıkıntı oluyor. Şimdi sizlere bugün telefonunuzu nasıl bilgisayar yaparsınız onu göstereceğim. Çok kolay, 2 dakikalık bir şey. Play Store'a giriyorsunuz arkadaşlar. Play Store'a yazıyorsunuz ki telefonu bilgisayar yapma. Tam şunu yazıyorsunuz arkadaşlar. Bunu büyütebilirsem iyi olacak. Bakın şunu yazıyoruz. Dur, onu bir silmem lazım. Şunu arkadaşlar küçükler için işaretliyorum. Bunu yazdığınca şurada arkadaşlar şu uygulamayı tıklıyoruz. Tıkladık mı burada yükle diyor. Yorumlarda bile diyorlar ki çok güzel uygulama, helal olsun diyorlar. Ben indirilince geliyorum arkadaşlar. Bye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uygulama indirildi. Siz başka bir telefon kullanıyorsanız Play Store'dan açın ya da uygulamalarınıza gelir. Ben ilk şu an kullandığım için böyle oluyor. Şimdi böyle giriyorsunuz uygulamaya. Uygulama direkt size atıyor. Bakın arkada şeyler çıktı. Gördüğünüz gibi. Telefon dönmedi. Heh, döndü. Burada gördüğünüz gibi Galaxy dediğine bakmayın. Ben şey kullanıyorum. YouTube'a, Tema, PC var, WhatsApp var, Galaxy var, onu sen Google var. Burada işte her şeyiniz var arkadaşlar. Siz de bunu yapıp buradan şey yapabilirsiniz. Ha, şimdi diyeceksiniz ki abi ben nereden şimdi bu uygulamalarımı oynayacağım? Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Bir şey çıkıyor. Ona evet diyorsunuz. Mesela ne oynayalım? Şey oynayalım. Böyle gireyim oyuna. GTA VC. Bakın gidiyor. Gördüğünüz gibi giriyor şu an. Da bakın girdi. Rockstar Games'in R'sı. Böyle arkadaşlar. Ben çıkayım. Şöyle. Evet, yes. Diyerek çıkıyorsunuz. Bana direkt çıktığımda böyle bir ekran veriyor. Arkadaşlar güzel, bugünlük bu kadar olsun. Dün de Cena bir Roblox'un hacker olacak kişiyle olamaz zaten. Neyse, onunla ilgili bir video çektim. Bay bay arkadaşlar. Ben Arda. Hadi görüşürüz. Mutlu kalın.